Merhaba, ben Fulya Canşen. Almanya'nın Köln kentinden sıcak selamlar. Bugün korona tedavisinde katkıda bulunacak bir gelişmeyle başlayalım istiyorum. Hamburg'da Covid-19'dan hayatını kaybeden 170 kişi üzerinde yapılan otopsi sonucunda hastaların önemli bir kısmının tromboz veya akciğer embolisinden öldüğü tespit edilmiş. Uzmanlar bu sonuçtan yola çıkarak hastalara kan sulandırıcı vermenin tedaviyi kolaylaştıracağını düşünüyorlar. Hamburglu adli tabiplerin yaptığı bu araştırmanın sonuçları önemli bir Amerikan tıp dergisinde yayınlandığı ve yayınlanmadan önce 4 bağımsız bilirkişi tarafından incelendiği için güvenilir olduğu belirtiliyor. Geçelim Almanya'nın başka haberlerine. Alman hükümeti salgına karşı ilk tedbirler alındığında bundan maddi olarak mağdur olabilecek küçük işletme sahipleri ve serbest çalışanları desteklemek amacıyla acil bir yardım fonu oluşturmuştu. Fona erişimi kolaylaştırsın diye de bürokrasiyi mümkün olduğu kadar azalttı. Belli ki bundan haksız yere faydalanmak isteyenler gecikmemiş. Para aklama ile mücadele eden kuruma bugüne kadar 2300 şikayet geldiği bildiriliyor. Yardıma başvuranların arasında işsizler, kamu çalışanları, hatta memurların bile olduğu belirtiliyor. Söz konusu kişilere başvuru başına komisyon alan ajansların yardımcı olduğu da tespit edilmiş. Ülke çapında açılan soruşturmaları 500'den fazla savcı yürütüyor. Haberin en ilginç kısmı yalan beyanda bulunarak maddi yardım isteyenlerin arasında selefilerin de bulunuyor olması. Berlin'de dün zanlı olduğu düşünülen selefilerin ev ve iş yerlerinde geniş çaplı operasyonlar düzenlendi ve baskında 60 binden fazla euroluk paraya el kondu. Korona salgınıyla mücadelede Türkiye'deki bilim kurulunun görevini yapan Robert Koch Enstitüsü sadece siyasetçileri değil, hemen her gün düzenlediği basın toplantılarıyla halkı ve gazetecileri de bilgilendiriyordu. Enstitünün tam da önlemlerin azaltıldığı, virüsün yayılma hızının artmasının beklendiği günlerde bu toplantıları yapmayacağını açıklaması büyük bir şaşkınlık yarattı. Enstitü Başkanı hafta başında ikinci ve üçüncü dalganın geleceği uyarısında bulunmuş, koronavirüsün en çok nerelerde bulaştığı gibi bazı sorulara yanıt aranması gerektiğinin altını kalın kalın çizmişti. Şimdi bu enstitünün bu kararının sanki salgınla mücadelede son noktaya gelindiği izlenimi yaratacağını düşünenler az değil. Gerçi enstitü kararı kendi başına aldığının altını çizdi ama bunun ardında siyasi bir baskı yatıyor olması ihtimali büyük. Çünkü Robert Koch Enstitüsü bir araştırma birimi olmakla birlikte federal hükümete sağlık politikalarında danışmanlık hizmeti sunan bir devlet kuruluşu aynı zamanda.
Laf politikadan açılmışken şunu da hatırlatalım. Korona salgını Almanya'da zaman zaman başbakanlık yarışına dönüşüyor adeta. Malum Başbakan Angela Merkel bir daha aday olmayacağını açıklamıştı. Yerine kimin geleceği gerçekten merak konusu. Yasaktan, güvenlikten, polisten yana göçmen karşıtı Bavyera Eyalet Başbakanı muhafazakar Markus Söder mi? Muhafazakar olmasına rağmen biraz daha ılımlı, özgürlükten yana, hatta bir zamanlar Entegrasyon Bakanlığı da yapmış olan Kuzey Ren-Vestfalya Eyalet Başbakanı Armin Laschet mi? Alman birinci kanalı ARD'nin yaptırdığı ankete göre şimdilik İbre Söder'i gösteriyor. Ve şimdilik Almanya'da siyaseti korona salgını belirliyor. Hal böyle olunca Robert Koch Enstitüsü'nün siyasetten uzaklaşma kararına şaşmamak gerek. Bugün 8 Mayıs Cuma, ben Fulya Canşen. Yeniden buluşmak üzere. Esen kalın, sağlıklı kalın.